Üçüncü havaalanı, üçüncü köprü projeleri İstanbul'un kuzeyindeki ormanları ciddi şekilde tehdit ediyor ve bu projelere yapılan itirazlara aynı zamanda mahkemelere yapılan başvurular da eşlik ediyor. Bu başvurulardan biri sonuç verdi ve üçüncü havaalanı inşaatı hakkında yürütmeyi durdurma kararı alındı. Başvuru sahiplerinden Özgür Ceylan Aytaç ve avukat Alp Tekin Ocak stüdyoda konuklarımız. Hoş geldiniz. Ee, öncelikle kararın niteliği nedir? Ne yönde ve hangi başvuru sonucunda, e, nasıl bir başvuru sonucunda bu karar alındı?
Ee, karar söz konusu üçüncü Havalimanı'nın çevresel etki değerlendirme olumlu kararının e, iptaline yönelik e, açtığımız İstanbul İdare Mahkemesi'nde açtığımız bir iptal davası sonucu e, yürütmeyi durdurma talebi vardı davada.
Hı hı.
Özellikle çevre davalarında e, da, davanın sonunu beklemeden idari yargılama usul kanununun gereğince bir idari işlemin açık olarak hukuka aykırı olduğu görülüyorsa ve aynı zamanda uygulandığı durumlarda telafisi imkansız zararlar doğurması muhtemel ise mahkemeler tedbir kararı veriyorlar.
Hı hı.
Yürütmesini durduruyorlar idari işlemin.
Hı hı.
Ee, söz konusu havalimanı projesine ilişkin, projenin yapılmasına ilişkin hani böyle bir e, gözle bakmışlar ki İstanbul Havalimanı'nın yapılmasını, faaliyetin tamamına dair bir durdurma kararı verdiler.
Burada kritik olan galiba yani bu tür başvurularda e, aşama aşama gidiliyor. Öncelikle çevresel etki değerlendirme raporu, yani ÇED raporu çıkıyor ve sizin yaptığınız şey de aslında projenin kendisine değil, bu ÇED raporuna yapılan bir itiraz. E, doğru mu? Yani e, raporla ilgili tereddütler giderilirse inşaatın devamına dair bir karar da çıkartılabilir tabii karşı taraftan, öyle değil mi?
Ee, şöyle söyleyebilirim. Çevresel etki değerlendirme raporu bu alelade bir idari işlem değil. Havalimanı yap- faaliyetinin yapılması için örneğin e, ruhsat verilecek, kuşkusuz buraya dair kamulaştırma kararları alınacak ama veya ihale yapılacak.
Hı hı.
Hatta söz konusu ÇED raporundan önce mesela havalimanı ihale edildi.
Ya bunların her biri de ayrı ayrı yine ve durdurma kararı talebiyle başvuruda bulunulabilecek aşamalar.
Ama ayrı ayrı idari işlemler. Tabii ki yani mesela kamulaştırma kararı alındı Bakanlar Kurulu tarafından projeye ilişkin acele kamulaştırma kararı alındı. Yurttaşlar gidip e, bu karar için mahkemeye gidebilirler. Ama bizim burada kritik olarak e, çevre, çevresel etki değerlendirme raporuna dair bir dava açtık. Ama bu rapor aslında faaliyetin nasıl yapılacağını değil de aslında temel sorusu şu: bir sürü farklı e, bilim dalını ilgilendiren bir konu, bir kamu politikası aslında. E, çevresel etki değerlendirme sürecinde bir projenin aslında temel sorusu yapılıp yapılmayacağı, yapılacaksa olası çevresel etkilerinin nasıl giderileceğine dair e,
Hı hı.
Bu soruyu temel, e, bu soruyu aslında amaç edinir. Dolayısıyla e, havalimanının öncelik, yani öncelikli sorusu bizim de davamızdaki temel argümanlardan bir tanesi İstanbul'un kuzeyine doğru olan gelişimin e, havalimanıyla özellikle buradaki kentleşme baskısının artacağı, kuzeyinde yer alan su havzalarının, ormanlarının, kıyılarının e, yok olacağı e, na dair bir argümanı içeriyor aslında dava. Dolayısıyla e, hani ÇED raporuna girmişken söz konusu davanın konusu da bu zaten. E, bir örnekle başlamak istiyordum aslında ben programa. Bugün e, Çevre Mühendisleri Odası'nın basın açıklaması vardı konuya dair. E, apartmanın girişinde küçük bir çiçekçi var ve çiçekçi işte asansörü beklerken işte havalimanı ile ilgili e, basın açıklamasına dair şöyle bir yorumu vardı. Kulak misafiri oldum. Yani üçüncü köprü yapıyorlar işte ne güzel ya da devamında havalimanı, yani buna niye insan karşı olur? iki bin dokuz tarihli bir bölü yüz bin ölçekli İstanbul Çevre Düzeni Planı var. Milyonlarca lira para verdik. Yüzlerce akademisyen ve konusunda uzman insanlar tarafından hazırlandılar. Söz konusu bir bölü yüz bin ölçekli çevre düzeni planı. Yani bizim bu kente nasıl yön vereceğimize dair en temel metin şunu söylüyor. İstanbul'un kuzeyinde yer alan kaynaklar, özellikle ormanlar, su havzaları, e, Terkos Gölü, Ali Beyköy Gölü. Yani bu şehir bu sulardan besleniyor, bu ormanlardan besleniyor. Oksijeni buradan alıyor. Dolayısıyla buraya dair ekolojik olarak bir sınır çekmiş durumda çevre düzeni planı ve kentin gelişme eğiliminin doğu batı yönünde olması gerektiğini söylüyor. Sanayinin desantralizasyonunu doğu batı İzmit ve e, işte bu tarafta Trakya'ya doğru olması gerektiğini söylüyor. Kuzeye doğru gitmememiz gerektiğini söylüyor. Bu davadaki aslında temel argüman bu.
Peki. Şimdi bu davada bu yürütmeyi durdurma kararı kadar yapılan başvuru ve açılan dava da aslında ilgi çekici. Ee, Özgür Ceylan Aytaç e, bu davayı açan kişilerden biri ve e, sizin e, sıfatınız vatandaş. Yani evet, bir hukukçu olarak değil ya da e, işte herhangi e, bir çevre mühendisi olmanın sıfatıyla ya da bu durumdan e, o alanda herhangi bir mağduriyete uğrayacağınız şahsi bir çıkarınız olduğu için değil, bir vatandaş olarak başvuruda bulundunuz ve sizin gibi e, dört imzacı mıydınız toplam?
Evet.
Nasıl harekete geçtiniz? Motivasyonunuz ne?
Yani şimdi aslında şöyle demek lazım. Hani bu projeden mağdur olan bir kesim değil dediniz. Mesela bir çevre mühendisi olarak değil ya da bir oda, bir kurum olarak değil.
Hı hı.
Aslında aksine e, yani idarenin bizim yaşam alanlarımıza müdahale ettiği her noktada esas e, menfaati olan bu kentte yaşayan insanlar.
Hı hı.
Yani bu ülkede yaşayan insanlar. Aslında zedelenen menfaat tam da bizim menfaatimiz. Yani her bir yurttaşın menfaati. E, bizim bu davayı açarken ki e, Esas itibariyle durduğumuz nokta şuydu, yani diğer davacı arkadaşlarım için de söyleyebilirim. Sonuçta ekolojik duyarlılığa sahip e, dört tane e, insanız. Hepimiz başka başka işlerle uğraşıyoruz. E, kaygımızsa sonuçta yüz yüze kaldığımız, bu son dönemlerde özellikle yüz yüze kaldığımız ekolojik kriz. E, ve idarenin bizim yaşam alanlarımıza müdahale ettiği her noktada e, bizim fikirlerimizin, bizim görüşlerimizin, yaşam alanlarımızdaki ekolojik dengenin yok sayılması, e, bu en büyük, en temel kaygımız aslında. Yani halkın katılımının yok sayıldığı e, her noktada artık bu iktidarın, bu devletin, bu idarenin, bütün e, insanların halkın da tepkisini çok doğal karşılaması gerekiyor. Bunun da en e, iyi örneklerinden birini aslında çok yakın zamanda Gezi'de gördük. Yani e, ben aynı zamanda Sarıyer'de sayılırım. Sonuçta bu kentte yaşıyorum. E, bu kentte de yaşam, yaşamaya devam etmeyi düşünüyorum.
Hı hı.
on beş milyonluk bir mega kentte yaşar iken e, tek nefes alanımız, son ormanımızın olduğu, e, son suyumuzun olduğu, Türkiye'deki son kuş göç yolunun olduğu bir alana e, hiçbir şekilde halkın katılımı e, süreçlerini işletilmeden e, yok sayılarak, yani hepimiz yok sayılarak, ben de yok sayıldım, e, bu ülkede yaşayan herkes yok sayıldı bu projede. Yok sayılarak böyle bir e, iş ve işlemin yapılmasına karşı çıkıyorum. Bunun dışında yani bu aslında en vahim örneklerinden biridir bu proje. Çünkü e, halkın katılımı toplantısı yapılana kadar, ki halkın katılımı toplantısı bu projede bir köy kahvesinde yapılmıştır. Yani düşünebiliyor musunuz? E, bizim son ormanımız gidiyor. yedi bin hektarlık bir projeden bahsediyoruz. Bir köy kahvesinde yapılıyor. Bu projenin etkileri bütün kentin üzerinde e, oluşacakken elli kişiyle bir halkın katılımı toplantısı yaptığınızda e, bu karar alma sürecinde ben neredeyim vatandaş olarak?
Hı hı.
Yani bu soruyu sorduk biz hepimiz birbirimize.
Hı hı.
Biz bu karar alma sürecinin hiçbir yerinde değildik. E, hiçbir yerinde olmadığımıza göre idarenin de e, hiç değilse en kötü ihtimalle kendi kurallarına, kendi esaslarına uygun davranmasını beklemek ise herhalde bizim hepimizin en doğal hakkımız, öyle değil mi?
Mahkeme peki şunu sorguladı mı? Ee, bu böyle bir dava açmaya hakkınız var mı yok mu e, konusunda herhangi bir tereddüt oldu mu? Bunun sorgulandığı bir dava mı bu?
Şimdi esasen bu konuda hiçbir tereddüt olamaz. Yani e,
Yani çünkü genellikle işte meslek odaları, profesyonellerin açılmasına alışılır, alışırız bu tür davaları.
şimdi aslında hani e, Alptekin Bey de buna cevap verebilir ama e, şöyle söyleyeyim. Hani meslek odaları bu davaları açıyor, nasıl açıyor? İşte kendi e, kanunlarında vesaire tüzüklerinde e, maddeler oluyor, ilgili konularda davalar açabiliyor.
Hı hı.
Ama idarenin beni etkileyen, sizi etkileyen, ya bireyi etkileyen her e, işlemi için biz davacı olabiliriz.
Yok bu içinde.
Yani bütün yurttaşlar davacı olabilir. Bu sorgulanabilecek, yani menfaat aslında kişiye ait bir şey. Yani ilk olarak bize ait. O yüzden menfaati sorgulamaz mahkeme burada.
Hı hı.
Çünkü sonuçta o proje oraya geldiğinde e, yok edilecek olan orman, yok edilecek olan su havzası bizim ormanımız. Yani bizim ormanımız, bizim suyumuz.
Hı hı.
E, ve ben e, Şehrin kuzeyine, yani son kalan artık kentleşmeye açılmamış, e, ranta henüz daha e, çarpık kentleşmeye açılmamış, ranta henüz daha tam anlamıyla teslim olmamış son alanına yeni bir kent kurulmasına e, karşı çıkıyorum. Yani buna itiraz ediyorum. Bu yüzden bunun menfaatinin sorgulanması, mahkemece de menfaatinin sorgulanmasının e, bir anlamı yok. Çünkü zaten menfaat çok açık, tartışmasız.
Hı hı. Peki, e, şimdi bu kararın ardından e, ilgili bakanlık ve bürokratları e, projenin devam edeceği yönünde açıklamalarda bulundular. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz ve yapılabilecek bir şey var mı?
Ee, kendi adıma bu açıklamaya katılmadığımı söylemek isterim. Zira söz konusu idari işlem, dava konusu idari işlem alelade bir idari işlem değil. Çevresel iki bin sekiz yüz yetmiş iki sayılı Çevre Kanunumuzun onuncu maddesi çok açık. Çevresel etki değerlendirme olumlu kararı olmaksızın havalimanı yapamazsınız. Bunu ihale edemezsiniz, lisans veremezsiniz. Ee, buraya dair bu faaliyeti sürdüremezsiniz diyor. Burası çok açık.
Hı hı. Hı hı.
Ee, burada yapılacak olan e, sonuç olarak bizim bu davada aslında hem esas olarak hem usul olarak, yani katılım süreçlerinin işletilmemesi bir tarafta, ama bunun yanında ekolojik duyarlılık ayrı bir yanda, alınan ÇED raporuna dair bir hukuki denetim yolunun işletilmesini talep ediyoruz. Bütün kamu kurumları, ajanlar, yani bakanlarından en üstünden en aşağısına kadar bu yargı sürecini beklemek durumundadırlar bizce. Benim hukuki yorumum bu. ÇED raporu olmaksızın bu faaliyet sürdürülemeyeceği çok açık. Yasalarımız bunu söylüyor. Ee, hiçbir şekilde arkasından dolanmaya da gerek yok aslında. Yapılan şey, yani böyle koşar adım büyümenin kendisi aslında biraz sorgulanması gereken bir şey bugün.
Hı.
Çünkü e,
Peki Ceylan Hanım, siz Erin Brockovich gibi girmişsiniz bu işin içine. Nasıl devam ettireceksiniz eğer bu yani yargı kararını hiçe sayarlarsa ve e, inşaat faaliyetlerine ya da inşaata hazırlık faaliyetlerine devam ederlerse yap- yapmayı düşündüğünüz bir şey var mı? Yani gerek hukuki gerekse fiili e, yöntemlerle.
Yani şimdi sonuçta biz bir hukuki mücadele evet girdik ama hani e, bu tek başına girilen bir mücadele değil öncelikle.
Hı hı.
Hem Alptekin e, hem diğer davacı arkadaşlarımız. E, bu hukuki mücadele, tabii ki de bu davanın takipçisi olacağız. Yani bu davayı sonuna kadar takip edeceğiz sonuçta. Ama e, tabii girilen hukuki müdahale, mücadelenin e, aslında e, bu yaşam alanlarına müdahalede bizim karşı duruşumuzun tamamı olmadığını düşünüyorum. Hatta bu bir bir kolu olabilir. E, bu alınan yürütmeyi durdurma kararı bu bakımdan bize sadece bir umut olabilir.
Hı hı.
Ama hani bunun e, benim ya da e, Ahmet'in ya da Alptekin'in e, takibiyle yürüyecek bir dava sürecinden bahsedemeyiz tabii ki de.
Hı hı. Hı
Sonuçta biz bu davayı açtık ama e, bu dava aslında bütün kentin davası.
hı.
Yani bütün İstanbul'un, bütün Türkiye'nin davası.
Hı hı.
E, bu dava eğer sahiplenilirse, sadece hukuki anlamda söylemiyorum dava derken, e, sahiplenilirse e, elbette ki kazanım elde edilir.
Hı hı. Hı
Ama e, sahiplenilmezse sonuçta bizim de e, Koskoca bir iktidar erki var karşımızda.
Hı hı.
E, elimizden geleni yapacağız elbette ama e, tabii sonuçlarında ne kadar e, faydalı olun, olunur, ne kadar verim alırız, e, onu hepimiz aslında yaşayarak öğreneceğiz. E, benim bir davacı olarak e, aynı zamanda e, ekolojik duyarlılığa sahip e, bir e, gene davacı olarak ve yani talebim şu olabilir. Bizim beklentimiz açıkçası İstanbul kentinin bu topraklara sahip çıkması.
Hı hı.
Yani İstanbul kenti bu topraklara sahip çıktıktan sonra e, bu dava devam etmiş, e, etmemiş, sonuçlanmış, sonuçlanmamış aslında e, biraz teferruat kalır. Yani bunu da en yakından Gezi'de gördük. Tekrar oraya dönüyorum ama sonuçta ben e, kentimin, e, yaşam alanlarımın sadece bir inşaat sektörünün e, can, ayakta tutulması için e, çarpık kentleşmeye açılmasını e, istemiyorum.
Evet.
Ve bunun herhalde hiçbir İstanbullunun, bu kentte yaşayan insan isteyebileceğini de düşünmüyorum. Bu şekilde devam edebiliriz ancak.
Peki. Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Çok sağ olun Özgür Ceylan Aytaç ve Alp Tekin Ocak. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Her şeyin sonuna geldik bu hafta. Son yayınımızda pazartesi yine birlikte olacağız. Hoşça kalın.